Ve tabii en zor şeylerden biri bu bahar döneminde kıyafet. Kalın montlar olmaz. Daha inceleri olabilir ama e, alışveriş sırasında bazen insanı terletiyor. Şu montumu çok seviyorum. Biraz böyle asker havası var. E, boğazlı, kendiliğinden boğazlı ve metal düğmeleri var. Ama kolları çok dar. Bu arkadaşımın hediyesiydi. Böyle uzun bir ceketim var. Belki bu ceketi giyebilirim bugün. Baharlık olabileceğini düşünüyorum. Alışveriş için uygun mu? Bence uygun değil. Ama bu mevsimde çok zor e, kıyafet seçimi. Bu da çok eski bir kıyafetim. Yani bağışlasam bu coğrafyada giyen olur mu bilemiyorum. Bir defa modeli e, uzun. Malatya'da almıştım bu ceketi. Daha doğrusu eşim almıştı. Benim birçok kıyafetimi eşim alıyor. Çünkü benim satın alamama gibi bir e, özrüm var. Bir şeyi kolayca satın alamıyorum. Çok zor beğeniyorum. Satın aldığımda da yıllarca onu giyiyorum ve parçalanıyor artık. Onun için eşim e, sinirleniyor. Bakıyor, diyor ki senin kıyafetin yok, gidip alıyor. Ama ben de diyorum ki sen alma, ben alırım. Çünkü benim ihtiyacım yok diyorum. Şu anda meşhur olan minimalizm de beni destekliyor. Bu tam olarak yirmi beş yıllık bir ceket. Ee, kırk iki bedendi. Bu ceket alındığında ben otuz altı beden falandım. Hatta oturup ağlamıştım bu ceket geldiğinde. Bu kadar büyük şeyi ben nasıl giyeceğim? Niye ağlıyorsun? Şey, niye alıyorsun diye. Ee, daha önce de babam bir ayakkabı almıştı. Onda da oturup ağlamıştım. Modelini beğenmemiştim. Niye sen alıyorsun? Niye ben seçemiyorum? Niye ben kendim tercih etmiyorum? Rengine, modeline karar vermiyorum. Ben süslü böyle peluşlu bir şey istiyorum. Ama babam getirmiş böyle bayağı şey asker botu gibi hantal, ağır, önü pençeli. O zaman ağlamıştım. Bir de bu cekette ağlamıştım. Şimdi diyorum ki ne kadar saçma şeyler için gözyaşı dökmüşüm. Ne gerek var? O zaman bu bana çok boldu ama şimdi dar geliyor. Ee, tabii ki yıllar içinde bizler büyüyoruz. Organlarımız da büyüyor. kırk iki beden bir ceket. Kullanımı çok güzel. Yakası kaşmir. Her şeyle kombinleyebiliyorum. Kot pantolonla, beyaz pantolonla, kısa etekle, kalem elbiseyle, her şeyle çok güzel oluyor. Bugün ne giyeceğim altına bilemiyorum. Herhalde pantolon giyerim.